Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu derste size bilgisayar mühendisliği ile ilgili, bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği ile ilgili bütün detayları anlatmaya çalışacağım. Özellikle üniversite okumak isteyen, bu bölümü okumak isteyenler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu arada arka plana güzel bir manzara koydum ama bu manzara tabii ki gerçek değil ama bundan sonraki videolarımda gerçek manzaralarda size bu videoları çekmeye çalışacağım. Ben hafta sonları kamp yapıyorum, yürüyüş yapıyorum. Gittiğim yerlerde bu videoları, yazılım videolarını size çok güzel doğal manzaralar içinde hazırlamayı düşünüyorum açıkçası. İstiyorsanız hemen konumuza başlayalım. İlk olarak bilgisayar mühendisi ne iş yapar? Bilgisayarla ilgili yazılımsal, donanımsal bütün süreçlerde bulunan mühendislere bilgisayar mühendisi denir. Yazılım mühendisliği diye yeni bir alan açıldı. Yazılım mühendisliğinde sadece yazılıma yönelebiliyorsunuz ama bilgisayar mühendisliği daha geniş bir kapsam. Donanım da işin içine dahil. Yani donanım derken bilgisayarın parçalarına, işlemcisine, RAM'ine de geliştirme yapabiliyorsunuz, üretebiliyorsunuz. Yeni bilgisayarlar geliştirebiliyorsunuz, yeni bilgisayarlar üretebiliyorsunuz. Bilgisayar mühendisi özetle hem yazılım hem donanım alanında geliştirme yapan, bir şeyler üreten kişiye denir. Ben nasıl bu mesleğe yöneldim? Açık söylemek gerekirse ben biraz daha hackerlık tarafına çok merakım vardı. Özellikle lise dönemlerimde çok fazla hackerlarla ilgili makaleler, filmler izlerdim. Böyle bir hevesle başladım ama daha sonra yazılımı sevdikçe biraz daha bir şeyler üretmeye, yazılım üretmeye yöneldim. Bu süreçte onlarca farklı proje ürettim.
Arkadaşlar, videoya devam etmeden önce 30 saniyenizi alıp size girişimimden bahsedeceğim. Yeni bir proje yayına aldım. Projemin ismi Best Code For Me. Bu proje şu işe yarıyor. Yazdığınız bir kodu buraya gelip paylaşıyorsunuz ve diğer yazılımcılardan fikir ve tavsiye alıyorsunuz. Siz de daha iyi bir kod yazmak istiyorsanız, yazdığınız kodlardaki yanlışları merak ediyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız Best Code For Me'yi ziyaret edip buradan herhangi bir dille ilgili paylaşım yapabilirsiniz. Diğer yazılımcılar yazdığınız kodla ilgili size tavsiyeler veriyor. Sonra kodunuzun kalitesini bu sayede arttırmış oluyorsunuz. Aynı zamanda Product Hunt üzerinden buradan projeme de oy verebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim.
Birçok farklı projemde halen şu an yayında ama özetle biraz daha böyle hackerlığın benim bu mesleğe yönelmemde etkisi var diyebilirim. İkinci büyük etkisi de bilgisayar oyunları tabii. Şu an son 3-4 senedir bilgisayar oyunları oynamıyorum ama bundan 5-6 sene önceleri birçok farklı oyunu oynuyordum. Bu oyunlara ufak yazılımlar yazmakla başladım. Daha sonra üniversiteye gittikten sonra da tamamen profesyonel olarak yazılım alanına başladım diyebilirim. İş olanakları nedir? Şu an dünyada iş olanağı bakımından bence en iyi meslek. İş olanağı oldukça fazla olan, maaş skalası da kişiye göre değişebilmekle birlikte çok iyi skalalarda maaş alabileceğiniz, rahat bir çalışma ortamı olan bir meslek diyebilirim. Peki mülakatlarda neler soruluyor? Mülakatlarda genel itibariyle teknik sorular sorulur.
Tabii ki ön görüşmede insan kaynakları uzmanı sizinle görüşür, sizin profilinizi öğrenmeye çalışır, nelerden hoşlandığınızı, özellikle son dönemlerde İngilizce seviyenizin iyi olması çok büyük kapıları size açabilir diyebilirim. Pandeminin çok büyük etkisi var bunda. Çünkü pandemiyle birlikte uzaktan çalışma modeli çok popüler oldu ve dünyanın farklı yerlerinden yazılımcılarla çalıştığınız için İngilizce çok önemli bir hal aldı. Eskiden birazcık İngilizceniz olsa yetiyordu ama şu an yetmiyor. Gerçekten iyi seviyede bir İngilizceniz olması gerekiyor. Mülakatlarda özetle İngilizce üzerine sorular sorulabilir, İngilizcenizi ölçmek için. İkinci soru teknik sorular olabilir. Bu teknik soru özellikle yazılım alanında kullandığınız teknolojiye göre farklı teknik sorular sorulabilir. Bir diğeri de profilinizi tanımak amacıyla sorulan sorular. İşte nelerden hoşlanıyorsun? Kitap okuyor musun atıyorum? Ne tür kitaplar okuyorsun? Hangi yazılım kanallarını, YouTube kanallarını takip ediyorsun? GitHub'da yüklü olan bir open source projem var mı? Mülakatlarda 3 temel konu var. Bunlar soruluyor özetle. Hangi üniversite daha iyi? Açık konuşmam gerekirse Türkiye'de 1-2 üniversite dışında çok iyi seviyede yazılım eğitimi verildiğini düşünmüyorum. ODTÜ ve İTÜ yazılımın üniversite anlamında ana merkezi diyebilirim. Bunlar dışında biraz daha kişisel becerilerinize göre siz kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Ama bu ilk iki üniversite çok güzel yazılım eğitimi veriyor ve özellikle girişimcilik desteği veriyor. Üniversitede bir girişiminiz varsa doğrudan üniversite içinde üniversitenin desteğiyle girişiminizi büyütebiliyorsunuz. Yani üniversitedeyken bile çok büyük girişimler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Bu biraz daha yurt dışına benziyor. Birçok büyük proje, Facebook gibi, Google gibi birçok büyük proje zaten üniversitelerden çıkmış projeler. Facebook'un zaten hikayesini biliyorsunuz. Üniversitede başlamış bir proje. Yine İTÜ özellikle çok iyi derecede yazılım eğitimi veriyor diyebilirim. Bilgisayar mühendisliğinin, yazılım mühendisliğinin maaş skalası nedir? Konu bana çok soruluyor. Bununla ilgili zaten ben birçok video hazırladım. 2021 maaş skalası videom yine YouTube kanalımda var. 2022 yazılımcı maaş skalası videomu da yeni yayınladım. Her yıl bu skalaları güncelliyorum ve bunlarla ilgili güncel videolar çekiyorum. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Maaş skalası özetle kişiye, şirkete, ülkeye göre değişiyor. Şu an 2022 itibariyle genel bütün bilgisayar mühendisliği maaş skalasını ortalamam gerekirse yeni başlamışsanız bu mesleğe ortalama 8.000-10.000 TL arası maaş alıyorsunuz. Biraz daha ilerlemişseniz 3-4 senelik yazılımcıysanız ortalama 15-20.000 TL maaş alıyorsunuz. Çok profesyonel yazılımcıysanız bunun ucu bucağı olmuyor ama başlangıç noktanız 30.000 TL oluyor ortalama. 30.000 TL ile 100.000 TL'ye kadar gidebiliyor. Pozisyonunuza göre, sektöre, firmaya göre değişiyor tabii ama ortalama 100.000 TL'ye kadar ulaşabiliyor. İngilizceniz iyiyse, yurt dışına iş yapıyorsanız veya dolarla maaş alıyorsanız bunları 1,5 katıyla çarpabilirsiniz diye söyleyebilirim. Yani maaş skalası birçok mesleğe göre açık ara önde. Hangi yazılım dillerini seçmelisiniz? 3 dil çok iyi diyebilirim. Birinci sırada JavaScript var. JavaScript ile hem frontend yazabiliyorsunuz, hem backend hem mobil uygulamalar yazabiliyorsunuz. Bu yüzden iş olanağı oldukça fazla. İkinci numarada Python var. Python ile hem web uygulamaları geliştirebiliyorsunuz, hem sunucu uygulamaları geliştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda yapay zeka uygulamaları geliştirebiliyorsunuz. Üçüncü sırada da çok popüler bir dil yine Go'yu önerebilirim. Go biraz daha yeni bir dil diğerlerine göre ama şu an oldukça dünyada popüler olmaya başladı. Üçüncü dil olarak Go diyebilirim. Yurt dışı mı Türkiye mi? Bu son dönemlerde oldukça popüler bir başlık. Benim burada görüşüm şu. Bütün hatlarıyla düşünüp size net bir cevap vermek istiyorum. Yurt dışı şu an yazılımcılar için gerçekten çok büyük bir imkan. Çünkü yüksek maaşlara çalışıyorsunuz yurt dışında. Ortalama 4000-5000 eurolardan başlıyor. Daha üst rakamlara doğru ulaşıyor. Birçok yazılımcı yurt dışına gittiği için Türkiye'de inanılmaz bir yazılımcı boşluğu oluştu. Bu boşluğu kapatmak için şirketler yazılımcılara daha fazla maaş vermeye ve pozisyon vermeye başladılar. Yan haklar vermeye başladılar. Bu yüzden aslında Türkiye'de yazılımcılık biraz daha rahat olmaya başladı. Hem maaş skalanız yükseldi hem de çok iyi ortamlarda yan hakları bol olan şirketlerde çalışma fırsatı buldunuz. Ben yeni başlayan yazılımcıların Türkiye'de çok fazla zaman kaybetmemesini tavsiye ediyorum. Türkiye'de kalan yazılımcıların da bu noktadan sonra özellikle 30 yaşını aşmış yazılımcıların yurt dışına iş için gitmesini tavsiye etmiyorum. Türkiye'de de şu an oturmuş durumda açıkçası. Zaten önünde en fazla 10 sene daha yazılımcılık yapacak. 10 seneyi de yurt dışında harcamalarını tavsiye etmiyorum. Bilgisayar mühendisliğinin, yazılım mühendisliğinin geleceği nedir? Bununla ilgili çok büyük tartışmalar dönüyor. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Bu meslek çok popüler bir meslek. Geleceği de çok parlak. Önümüzdeki 5-10 sene yine çok parlak bir meslek olarak devam edecek. Hem maaş skalası olarak hem iş olanakları açısından çok güzel bir meslek olarak devam edecek. Ama birçok farklı meslek gibi bu mesleğin de zamanla öleceğini düşünüyorum. Zamanla yok olacağını ya da zamanla verilen değerin azalacağını düşünüyorum. Çünkü robotik sistemler artık yazılımcılığa da girmiş durumda. Birçok ABD'li özellikle şirket yazılımlarını artık robotlara yazdırmaya çalışıyorlar. 10 kişilik bir ekiple bir senede yazdığınız projeyi robotlar bir gün içinde yazıyor. Yani bir tane robot bir gün içinde projeyi yazıyor. Bu tarz sistemler özellikle GPT-3, bununla ilgili bir makalenin linkini de yine videonun açıklamasına koyacağım. GPT-3 adlı firmanın geliştirdiği yapay zeka altyapısı ile artık birçok kod otomatik yazılmaya başlandı ve bundan sonraki süreçte biraz daha insandan çok robotlara doğru yazılım geliştirmenin yöneleceğini düşünüyorum. Robotların bu mesleği de bizim elimizden yavaş yavaş alacağını düşünüyorum ama yine halen 5-10 sene çok parlak bir meslek olarak hayatına devam edecek. Benim anlatacaklarım bu kadar. Birçok farklı yönüyle yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Merak ettiğiniz farklı konular varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bütün yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda sosyal Medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Bu sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında yine sosyal medya hesaplarım var. Bu tarz ilginç konseptli videoları takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.